Kış yaz bahar birlikte yaşanır. Eğer istersen kırarsan inadımı al İzmirli sana yakışır. Bizde dağlar denizlere dik uzanır. Kış yaz bahar birlikte yaşanır. Eğer istersen kırarsan inadımı al İzmirli sana yakışır. Eğer istersen kırarsan inadımı al İzmirli sana yakışır.
İzmir'de beğendiniz mi şarkıyı?
Bizde dağlar denizlere dik uzanır. Kış yaz bahar birlikte yaşanır. Eğer istersen kırarsan inadımı al İzmirli sana yakışır. Bizde dağlar denizlere dik uzanır. Kış yaz bahar birlikte yaşanır. Eğer istersen kırarsan inadımı al İzmirli sana yakışır. Eğer istersen kırarsan inadımı al İzmirli sana yakışır.
Arkadaşlar, şimdi biz Radyo Romantik Türk ekibi olarak ilk başta bu Boyoz Festivali'ni kordonda böyle sakin bir kahvaltı olarak planladık.
Takribi 1000 kişi, 2000 kişi, taş çatlasın bilemedin 3000 kişi gelir diye düşünüyorduk.
Sonra Facebook'ta sayfa açınca ve çok fazla talep olunca nereye gittik? İzmir'in gülen yüzü Konak Belediyesi'ne gittik. Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan'a gittik. Bakın bu kocaman
Karabiber. Gittik Keskinoğlu'nun kapısını çaldık. Sağ olsunlar dediler ki sınırsız yumurta. Keskinoğlu için kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Peki sonra herkes yumurta sevmeyebilir. Yumurtasız olmaz ama hani peynir de olsun dedik. İzmir'in peynircisi Gürsüt'e gittik. Onlara da bir alkış.
Şimdi bunu söyleyince hepiniz eşlik edeceksiniz. En güzel çay. En güzel çay. Dedik ki Boğaz'ın yanında çay olmadan olmaz. Doğuş Çay'ın kapısını çaldık sağ olsunlar. Kocaman vallahi tırlarını gönderdiler. El sallıyoruz. Teşekkür ediyoruz Doğuş Çay. Süpersiniz.
Sadece bu organizasyon için geldi bu tır. Normalde tek bir organizasyon için gelmiyor. İstanbul'dan sadece bu organizasyon için.
Bu arada kocaman bir alkış daha istiyoruz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz Van'da üzücü bir olay yaşadık, bir deprem yaşadık. Van halkının bütün çay ihtiyacını şu tır giderdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Evet, Pastacılar, Fırıncılar Derneği var. Normalde boyoz ustası yetiştiriyorlar. Sağ taraftalar ve bugün un, su hamurundan başlayarak komple boyozu yapıp imal edip pişiriyorlar burada. Pastacılar, Fırıncılar Derneği'ne de bir alkış.
Herkesin başında beyaz şapkalar var, görüyorsunuz. Sağ olsunlar bizi güneşten korudu. Kim korudu? Optimum Outlet Alışveriş Merkezi korudu. Onlara da teşekkür ediyoruz. İzmir'e renk kattılar.
Ve son olarak ne kadar yetişir bilmiyoruz. Ta en sonda Foto Ebruli var. Orada sevgili Barış ücretsiz olarak fotoğraflarınızı çekecek.